Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde kesişen kuvvetlerin dengesini işleyeceğiz. Kesişen kuvvetlere baktığımız zaman hemen bir tane örnek üzerinden kesişen kuvvetlerden örnek verelim. Bize diyor ki dengede olan türdeş küresel cisim vektörel olarak toplamları ne olması lazım? Sıfır olması lazım. Nelerin? Tepki kuvvetlerinin birinci düzlem ve ikinci düzlem. İki tane düzlemimiz var. Bu düzlemlerde oluşan tepki kuvvetlerinin vektörel olarak toplamlarıyla üstüne bir de ağırlığı eklersem ne yapacaktır? Sistemin dengede olması için vektörel olarak toplamlarının sıfıra eşit olması gerekecektir. Hemen bakalım bununla ilgili bir soru. Bana bir sistem vermiş iplerle oluşan ve buna göre diyor G ağırlığı kaç Newton'dur diyor. Şimdi bakalım. Burada arkadaşlar otuz altı Newton'luk bir ip gerilmesi var. Hani üç, dört, beş üçgeni üzerinden düşünecek olursanız elli üçün karşısına değil de artık otuz yedinin karşısına bakacağız. İp gerilmelerinde bu şekilde yapıyorduk. Tersini alıyorduk. Bu durumda arkadaşlar ne olacaktır? otuz altıyı şuraya yazacak olursak on iki kat fark var. O zaman buradaki ip gerilmesinde de aynı şekilde yine ben on iki kat farkı arayacağım. O zaman burası da elli üç olduğu için on iki katı dördün on iki katı nedir? kırk sekiz Newton olarak yazacağız. Bunu yazdık. E, otuz altı, kırk sekiz, o zaman beşin de on iki katı ne olması lazım? Buradaki şurayı merkez olarak alırsanız T ip gerilmesinin beş çarpı on ikiden altmış Newton olması lazım. Bu ipte G ağırlığını taşıdığı için o zaman nedir? Buradaki G ağırlığımız altmış Newton'dur. Birincinin cevabını bulduk. İkinci ipteki gerilme kuvvetini soruyordu bana. Zaten T bir gerilmesini kırk sekiz Newton olarak bulmuştuk. Onu da buraya yazdığımız zaman sorumuz çözülmüş oluyor arkadaşlar. Bir başka soruya bakalım. Ağırlığı altmış Newton olan bir küre. Hemen yazalım. Ağırlığımız altmış Newton. Bağlandığında şekildeki gibi dengede kalıyor. O zaman toplamdaki kuvvetlerin ne olması lazım? Sıfır olması lazım. Bakın şurada bir tepki, etki var. Bu etkiye karşı sağ tarafa doğru bir tepki kuvveti oluşacak. İşte bunları göz önüne aldığımızda sorumuzu hızlıca çözebiliriz. Şimdi arkadaşlar altmış Newton var bakın burada. Hemen şuradaki üçgeni görün. Burada T ip gerilmesi var. Şurada ne var? altmış Newton var. E şimdi burası otuz yedi derece ise hemen doksanı koydum. Şurası da ne olması lazım? elli üç. Yani üç, dört, beş üçgeninde dördün karşısına ne varmış? altmış. Kaç katı arkadaşlar?
on beş kat arada ne var? Fark var. on beş kat. Bu durumda beşin on beş katı ne olacaktır? yetmiş beş Newton ve üçün on beş katı kırk beş Newton. Şimdi üç neydi bizde aslında? otuz yedi. otuz yedinin karşısında şu vektör var. Bakın T'ye eşit olan vektör. O zaman benim tepki kuvvetim neymiş? kırk beş Newton. Geriye ne kaldı? T ip gerilmesi. T ip gerilmesini sorarsa o da doksanın karşısında olduğu için bakın beşin on iki katı yetmiş beş Newton olarak ben bunu çözebilirim. Bana neyi soruyor? Gerilme kuvvetinin büyüklüğü. Neymiş? yetmiş beş Newton. Duvarın kürüğü uyguladığı tepki kuvveti o da kırk beş Newton olarak ne yaptık arkadaşlar? Bulduk. Devam edelim. Ağırlığı G olan tamamen dolu türdeş küresel bir cisim şekil birdeki gibi yatay düzlem üzerine konulduğunda düzlemlerin tepki kuvveti yüz yirmi Newton oluyor. Aynı şekilde şekil ikideki gibi koyduğunda X ve Y düzlemleri arasında dengeye geliyor. Buna göre X düzleminin tepki kuvveti ile Y düzleminin tepki kuvvetlerini soruyor. Arkadaşlar burada tepkim yüz yirmi ise bu ağırlıktan dolayı, yani etkiden dolayı bu tepkiyi oluşturmuştur. O zaman benim ağırlığım yüz yirmi Newton'dur diyorum. Hemen bu ağırlığı alıyorum, buraya taşıyorum. yüz yirmi Newton. E şimdi buradaki açılar aynı olduğuna göre arkadaşlar ne olacaktır? Şu T X yani X'in tepki kuvveti. Bakın buradaki etkiden zıt bir tepki oluşturdu. Aynı tepkiyi burada oluşturalım. O zaman ne olacaktır? Şu şekilde T Y olacaktır. Şimdi arkadaşlar buraya dikkat. Burası benim merkezim. Aşağı doğru yüz yirmi Newton var. Ve aynı açılardan T X ve T Y tepkileri var. Bakın açıyı ben buraya taşıyacak olursam eğer bir Z var burada, bakın buraya. Burası altmış ise eğer burası da ne olacaktır? altmış. O zaman burası otuz. Burası da doksan olacaktır. E şimdi altmışın karşısında ne görüyoruz biz? yüz yirmi görüyoruz. Yani buradaki üçgeni düşünecek olursak x, iki x, o zaman x kök üç hatırlayın. otuz altmış doksan üçgeni, otuzun karşısında x, altmışın karşısında x'in kök üç katı, doksanın karşısında da otuzun yani x'in iki katı iki x olarak verilmiş. Burada altmışın karşısında yani x kök üç yerine ne verilmiş? yüz yirmi verilmiş. Bana hangisini soruyor? Buradaki zeminin tepkisini soruyor. Zeminin tepkisi üzerinden nasıl yola çıkabilirim ben? Buradaki vektörü bularak sistemi çözebiliriz. O zaman bizim buradaki x cismini ya da şuranın ne kadar tepkisi olduğunu bulmamız lazım. Hemen x çarpı yüz yirmi eşittir diyorum. Şuraya da y dersek y çarpı x kök üç. X'ler sadeleşirse ne geldi arkadaşlar? yüz yirmi kök üç benim tepki kuvvetim. E burası yüz yirmi kök üç ise aynı şekilde T Y'ye de ne kalacaktır? Açılar aynı olduğu için yüz yirmi kök üç kalacaktır diyebiliriz arkadaşlar. Bu derste kesişen kuvvetleri işledik. Bir sonraki derste görüşmek üzere.